Getirmedik. E, dile getirmedik derken e, kulak ardı ettiğimiz için dile getirmediğimizden değil. E, çünkü bizim de içimiz yandı. Myanmar'daki o e, elim e, hadiseden bahsediyorum. E, onu dile getirdin sen. Dedin ki burada bir vahşet oluyor ve buna değinelim edelim diye. Hakikaten e, orada katledilen diyeyim tam tabiri caiz ise, elbette ki orada bir takım hatalar ve kusurlar yapılmış olabilir ama zulüm her yerde zulümdür. Ee, inşallah Cenab-ı Allah dünyanın dört bir yanında hani zalimin zulmü altında inleyen müminleri e, gülmeli bile hayata inkılap ettirsin diye dua edelim.
Amin ya Resulallah.
E, onlar da bu zulümden kurtulsun. Çünkü sadece orada da değil. E, dünyanın dört bir yanında geçen gün tweetten de bir izleyicimiz bize e, bu temennide bulunmuş. Etrafımız alev alev yanıyor. Memleketimizin birliği ve dirliği içinde dua edelim diye ona da amin demiştik. Bunu da dile getirmiş olalım.
Yani Akif'in bir sözü var ya, affedersiniz. Yahu bu kuru fasulyeyi hep ben mi yiyeceğim arkadaş? Beyaz da başkası yer. Ya bu hep Müslümanların mı gözyaşı dökülecek Allah aşkına ya? Hep bu Müslümanların mı gözyaşı dökülecek? Bir, bir hata var bir yerde de o hata nedir onu bilemiyorum bir de. Evet buyur.
Hocam Akif dediniz. Senin Akif'le ilgili bir besten var değil mi ya?
Evet. E, beste değil, sadece albüm yaptık en son Safahat'tan Şarkılar diye.
Safahat'tan güzel bir besten.
E, ve iki bin on bir Tür- Türkiye Yazarlar Birliği ödülü aldı, müzik ödülü aldı.
Oo, çok güzel.
E, olduğu gibi on bir eser
Nefis. Oradan hazırda bir eser varsa şimdi dinleyebilir miyiz?
var. Tam da sizin bahsettiğiniz mesele üzere şimdi Suriye var, e, Burma'da yaşanan sıkıntılar var. Hocamın dediği gibi hep e, gözyaşı dökenler gerçekten bizim kardeşlerimiz. E, onu anlatan aslında bir eser. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem diye.
Tam şimdi tam yerine geldi.
Okuyalım mı?
Bence okuyalım. Çok iyi olur.
Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamasam da hiç olmazsa yanından kovarım. Zulmü alkışlayamam, zalimi Asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamasam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardından zarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Üç buçuk soysuzun ardından zarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlı isem kim dedi uysal koyunum. Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İrticanın şu sizin lehçede manası bu mu? Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamasam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamasam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamasam da hiç olmazsa yanımdan kovarım.
Şimdi iki tane şey hatırladım hocam sizden aldığım dersle. Bir tanesi hımbıl Müslüman istemiyorum falan diyordunuz ya.
Evet.
Tam Akif'in bu sözleri oraya denk geliyor.
Razı mısın olmasın kaşı gözü simanın hiçbir değeri yoktur, öfkesi yok imanın diyor Necip Fazıl. Evet.
Ya bir de ikincisi, hani bir haksızlık gördüğünüz zaman elinizle gücünüz yetmiyorsa, dilinizle ona da gücünüz yetmiyorsa kalbinizle buğz edin.
Hı. Heh. Dilinizle
Bu da imanın en zayıf olandır.
zayıflığın, en zayıf.
Hani burada diyor ya, boğarım hiç olmazsa yanımdan kovarım.
Evet.
Tam böyle o silsileye.
Tabii, tabii, tabii. Evet. Öyle öyle zaten bu vatan kurtulmuş, öyle yanından kovmuşlar, vatan kurtulmuş ama şimdi Batı hep bunun intikamını alıyor bizden. Nerede Müslüman varsa, yani Osmanlı'nın en çok iyilik yaptığı bir millet, isimlerini zikretmek istemiyorum, bir millet Müslümanlara zulmediyor adeta. Bütün dünyada Müslümanlara zulmediyor. Aslında Osmanlı onları zulümden kurtarmış. Ama onlar zulmetmeye devam ediyor. Tıynetlerinde o, o var. Tıynetlerinde var. Kendi peygamberlerine zulmeden insanlar bunlar. Evet.
Evet hocam, gelelim tevbemize.
Hı.
Bir mümin her daim tevbe etmeli mi? Tevbe dediğimiz şey aslında bir nevi özür. Yapılan bir yanlışın neticesi, neticesinde önce yanlışın yanlış olduğunu kabullenme, itiraf ve ardından da yaptığı yanlıştan dolayı bir utanma duygusu içerisine girme ve bir nevi söz verme ondan sonra.
İtiraf. Hı.
Öyle değil mi? Tevbenin içerisinde söz verme de var.
Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde buyuruyor ki, ben günde en az yetmiş defa tevbe ediyorum. Bir hadis bu. İkinci hadiste gene ben günde en az yüz defa tevbe ediyorum buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu demektir ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem günde yüz yetmiş defa veya yüz defa tevbe ediyorsa onun ümmeti olan bizlerin her daim tevbe etmemiz gerekir. Bu ne? Zaten defterin ne zaman kapanacağı, ne zaman kapanacağı belli değil. Belli olmadığı için bir an önce biz bu günahtan, bu hatadan, bu isyandan kurtulmak durumundayız. Tevbe itiraftır zaten. Zaten kişi bir suç işlediği zaman gönlünde, kalbinde bir sızı duyuyor ise o en büyük pişmanlıktır. Hazreti Ömer radıyallahu anh hazretleri seslendi peygamberimize. Ya Rabbi, ya Resulallah, gözüme güneş batıyor. Bak, gözüme güneş batıyor. Ne demektir gözüme güneş batıyor? Ya Resulallah, ikindi namazını kılamadım, gözüme güneş batıyor, güneş batmak üzere. Ya Ömer, benim de gözüme güneş batıyor. Ben de ikindiyi kılamadım. Bize ikindiyi kıldırmaya fırsat vermeyen düşmanın Allah evini cehenneme çevirsin dedi.
Ve arkasından nereden geldiği belli olmayan bir fırtınayla birlikte kendi içlerinde birbirlerini yediler. Dolayısıyla burada bir acı duyma, ızdırap duyma, ayağımıza bir diken battığı zaman beynimize haber veriyor. Yani bir itirafta Ya Rabbi affet beni demek bir tövbe. Ama içinden hiç ağzını açıp da söylemeden içinde bir burukluk varsa keşke yapmasaydım diyorsan en büyük tevbe de bu zaten. Ama bu tevbeyi yaptıktan sonra yeniden dönmemek. Yani tevbenin şartlarından birisi de pişman olmak. İkincisi gerisin geriye aynı suça dönmemek. Şimdi diyorsun ki ya Rabbi beni affet, ben bir daha bu işi yapmayacağım. Allah Teala seni affediyor, sen dönüyorsun aynı işi tekrar yapıyorsun. Aynı işi tekrar yapınca, aynı günahı tekrar işleyince verdiğin bir söz var. O sözü yerine getirmemiş oluyorsun. Sözünden dönmüş oluyorsun. Sözünden döndüğün için de Allah Teala affetti seni ama sen döndün aynı işi yapmaya başladın. Aynı günahı işlemeye başladın. Ama buna rağmen Mevla sen ikinci defa tevbe ettiğinde de senin tevbeni kabul ediyor. Ama böyle tevbe et dön, tevbe et dön. O neye benziyor biliyor musun? Ben basit bir misalle derim ki otobüse bindiniz, kalabalık. Adamın ayağına bastınız, affedersiniz dediniz. O da normal, hani kalabalık filan. Biraz sonra aynı adamın ayağına bir daha bastınız. Yine döndünüz, affedersiniz filan dediniz. O yine makul karşıladı, normal. Ama üçüncü defa adamın ayağına basar <laughs> tövbe dersen şaplığa yersin.
Bir daha bas.
Ha. Şimdi birinci tevbe ettin döndün. Bir ikinci tevbe ettin döndün. Allah Teala ile diyor o zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle tevbe edip bozmak, tevbe edip bozmak Allah Teala ile haşa dalga geçmek gibi olur. O da en büyük günahlardandır diyor. Onun için Müslüman söz vermişse sözünden geri dönmemeli. Dönmemeli. Bu önemli, evet.
Bu azimde olmalı ama yeniden sürçerse Hazreti Mevlana'nın sözü olarak bize aktarılan hani gel sözüne hemen arkasından bin defa tevbe etmiş olsan da tevbeni bozmuş olsan da gel derken, eğer insan yeniden nedamet içerisine kaplanıp yeniden utanacaksa, yeniden sıkılacaksa ve bir daha işlememe azminde ise elbette ki yeniden tevbe edecek, yeniden o azimde olacak.
Tabii. Yani tabii o Mevlana oradan
Bu süreç devam edecek.
sözünün sahibi olacak. Vaadinin sahibi olacak. Ya Rabbi beni affet diyorsunuz, Allah da affediyor. Allah aslında sizin ne yapacağınızı biliyor. Ama buna rağmen samimiyetle niyazda bulunduğunuz için, samimiyetle duada bulunduğunuz için Allah Teala sizi affediyor. Siz o affa uğradıktan sonra yeniden aynı şeye dönerseniz o verdiğiniz vaatten hulf etmektir ona kitaplarımız. Verdiğiniz vaatten döndünüz gerisin geriye. İşte o dönme Müslümana yakışmıyor.
Evet, azimde, kararlılıkla o günahı bir daha işlememeye çalışacak.
O dön. Heh, tabii.
Erdal'ım, reklama gideceğiz. Reklamdan önce senden de bir ilahi alalım canlı canlı. Ne okuyacaksın bize bugün?
Şimdi e, ilahi deyince tabii ilahi bir form gibi düşünürsek Türk tasavvuf musikisini, kendi içerisinde hem klasik Türk müziğinden örnekler hem de halk müziğinden örnekler var. Hem evet, bir halk müziği örneği vereceğiz.
Halk müziği, halk müziği mi geliyor yoksa?
Hem Yunus Emre hem Alvarlı Efe Hazretlerinden.
Aman ne güzel.
Şimdi bir Sivas türküsü, hocamın da memleketinin türküsü, Yunus Emre türküsü.
Allah tövbe.
O zaman Yusuf Hocama, Yusuf Hocama gönderelim bu eseri.
Eyvallah.
<laughs>
Bir kararda durmayalım, bir kararda durmayalım. Gel gidelim dosta gönül, hasretinden yanmayalım, hasretinden yanmayalım. Gel gidelim dosta gönül, gel gidelim dosta gönül.